Merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra tekrar bir video çektim size. Bu sefer de elimde olan millilerden indirimler yaptım. Çünkü son bir haftam kaldı. Ondan sonra gidiyorum. Şu şekilde elimde bayağı bir milli var. Bunlarda da fiyatlarda indirim yaptım. Almak isteyen arkadaşlar yine WhatsApp'tan yazarsa sevinirim. Gerçekten son bu iki haftadan beri bayağı bir yoğun olduğum için YouTube'daki gelen mesajlara bakamayabiliyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın, sonradan fark ediyorum. Eğer WhatsApp'tan yazarsanız çok daha iyi olur. Daha kısa zamanda yardımcı olurum size. Şöyle arkadaşlar, şu şekilde hepsini tek tek göstereyim size. Bu küçük çiçekli, büyük yapraklı olan milli. Şu şekilde hepsinin de fiyatlarını söyleyeyim. Kocaman boy arkadaşlar. Şu şekilde, yani şöyle boyunu iyice göstereyim. Bu şekilde 250 lira bu. Büyük saksılı olanların arkadaşlar saksısız göndermeye çalışacağım. Çünkü kargo ücretleri çok fazla. Kargo boyutunu küçültebilmek adına saksılarından çıkartıp topraklı bir şekilde göndermeye çalışacağım. Bu da minyatür sarı. Çok güzel arkadaşlar. Bu da 100 lira. Şöyle bir tane atlasım var. Pembe açıyor bu. Bunun içinde farklı bir plastik saksı var. Saksı taşımadığı için bunun içine koydum emaneten. Şöyle kocaman bir atlas arkadaşlar bu. Bu böylece 150 lira. Şöyle kocaman boyutunu görebilirsiniz. Şu millilerde arkadaşlar, bu millilerde de biraz indirim yaptım. Şöyle kocaman boyda olan bir milli. Bu pembe veya kırmızı açıyor, tam olarak bilmiyorum ama pembe benekli olma ihtimali yüksek. Bu beyaz saksılılar genelde pembe ebruli olan, beyaz noktalı olan bir tür. Bu 200 lira arkadaşlar. Şu şekilde yine diğer yerli milliden var. Bu çok ama çok güzel bir tür. Gerçekten kocaman oluyor. Şunların dibine de annem mavi aşkın gözyaşının damlacıklarını atmıştı. Hepsinin dibinde hemen hemen var. Böyle arkadaşlar. Bu da 150 lira.
Şu milliler arkadaşlar 220'den veriyordum. Yani şu şekilde 200'den vermeye karar verdim. Hani ne kadar elimde azalırsa benim için o kadar iyi. En azından kafam rahat bir şekilde giderim. Bayramdan sonra çünkü hemen gidiyoruz. Bu arkadaşlar yoğurtlu, çok güzel bir formu var şu şekilde. Bunların hepsi 200 liradan arkadaşlar. Şöyle sarı açan çiçeklerin hepsi döküldü ama tomurcuktalar çoğu. Bu yeni açtı. Dün mü açtı, sabah mı açmış bilmiyorum. Daha dün tomurcuktu. Çiçekleri biraz daha büyüyecek tabii. İlk açtığında küçük açıyorlar. Şöyle arkadaşlar. Hepsinde tomurcuk var. Tomurcuklarını görebilirsiniz. Bunlar da kırmızı arkadaşlar. Kırmızı milliler. Tayland millisi. Bunlar da 150'den olacak. Elimde çok fazla var. Şu şekilde bol dallı. Annem sağ olsun hepsinin dibine mavi aşkın gözyaşı damlacıkları atınca böyle hepsinin dibinden çıkmış. Bunlar da çok güzel. Kırmızı açıyorlar. Kırmızılar 150 lira. Tayland millisi arkadaşlar. Yani hepsi özel tür. Hatta böyle yeni yeni dallanmaya da başlamış dibinden. Yeni dallar da geliyor artık. Şöyle bir Çin yeşili dedikleri o türden var bir tane elimde arkadaşlar. Şundan var. İki dallı. Çok güzel bir pembesi var. Bu pembe Tayland. İki dallı. Bu da yine 100 liradan arkadaşlar. Normalde hani özel türlerin fiyatlarını biliyorsunuz çok pahalı ama işte benim taşınmadan dolayı indirimde veriyorum hepsine. Fiyatlar zaten uygun arkadaşlar. Bazı arkadaşlar var beni biraz üzdüler. Hani zaten fiyatı uygun veriyorum. Daha da hani indirim talep etmezseniz sevinirim. Ben çünkü mecburiyetten dolayı bunların hepsini satışa çıkarttım. Yoksa ara ara satıyordum. Çünkü üretebilmek gerçekten bazen çok fazla zor. Ya sadece üretim yapan insanlar anlayabilir. Sadece alıp satmıyorum. Kendim üretiyorum, emek veriyorum. Birazcık da emeğime hani saygı duyulmasını da istiyorum gerçekten.
Rengi gerçekten çok farklı. Bir türlü gerçek rengini gösteremedim sanki. Şöyle krem rengi beyaz. Ne tam beyaz ne de krem rengi. Çiçekler biraz daha üzerinde kaldıkça pembeye dönük oluyorlar. Çok da güzel rengi var. Evet arkadaşlar, burada elimde bayağı bir ürettiğim siningiyalarım var. Bunları da arkadaşlar yine 100 liradan veriyorum. Aslında bunlar hepsi özel tür. Gerçekten hepsi çok güzel türlerden. Yani en azından böyle gönderimi daha kolay olacak. Çoklu alanlarda fiyatta biraz daha indirim yapabilirim arkadaşlar. Mesela tür olarak gerçekten güzel türler. Partres bu. Çok güzel katlı türler. Şöyle arkadaşlar, şu şekilde boyut olarak biraz daha farklı olan bir tür bu. Yani minilerde hep üretime alıyorum, üretim yapıyorum. Şöyle köklenmiş olan dallar da var. Bunlara dikmek kısmet olmayacak sanırım. Şöyle bu yerli türlerden, şu büyük yapraklı olan türlerden. İçinde sarı kelebek dediğim de var. Artık hepsi köklenmiş. Bunlar dikilmeye hazır. İsteyene bu şekilde dal da gönderebilirim. Şu da yine siningiya. Bu yumrudan yeni çıkıp geldi. Bayağı da güzel ve toplu bir şekilde geldi. Evet arkadaşlar, bu şekilde. Yani bu son haftamız zaten çarşamba gününe kadar kargo yapabiliyorum. Yani en fazla perşembe gününe kadar olur diye düşünüyorum. Çünkü bayram tatiline girince çiçekler ta bayram tatili sonrasına kadar kargoda kalmasın. Almak istediğiniz türlerden arkadaşlar hızlıca irtibata geçerseniz sevinirim. WhatsApp numaramı bırakacağım zaten birazdan. Oradan WhatsApp'tan yazarsanız sevinirim. Çünkü bir yandan hazırlık, bir yandan çiçekler derken YouTube'a her zaman girip bakamıyorum. Ama WhatsApp'tan olduğu zaman direkt hemen oradan cevap vermem daha kolay olacaktır size. Böyle arkadaşlar, renkleri gerçekten güzel. Bazıları işte çiçeğe geçti, tekrar tomurcuğa döndü. Yani hepsinin üzerinde rengi var. Şu ebruli olan çiçekleri biraz daha bekledikçe hani büyüyorlar. Bunlar daha yeni açtığı için daha küçük küçük duruyorlar ama büyük Tayland özel tür bunlar. Şu yoğurtlu dediğim arkadaşlar çok güzel bir formu var.
Şu atlası kaçırmayın derim. Gerçekten boyut olarak da çok güzel. Büyük bir boyutta. Evet, bu da çok güzel çiçekleri. Bir yandan çiçekleri kuruyor, bir yandan açıyor ve tekrar tomurcuklar geliyor arkadaşlar. Şöyle Tayland Ebruli, işte sarı, yoğurtlu dediğim türler 200 lira. Bu Tayland kırmızı olan 150 lira. Şu 100 lira arkadaşlar. Şu da 100 lira. Bu da 100 lira. Silingiyalar da 100 lira. Küçük fideleri. Şu şekilde orada da var bir tane. O da 150 lira demiştim arkadaşlar. 200 lira. Yani boyut olarak ve tür olarak gerçekten özel türler. Fiyatta yani elimden geldiğince hani indirim yapmaya çalışıyorum ama işte bunlar üretimi biraz daha zor olduğu için ve bunların birçoğunu ben yeni almıştım aslında. Özel ebruli, yoğurtlu Tayland türlerini. Nasip kısmet, amacım farklıydı. Biraz kendim büyütecektim, üretecektim. Biraz hani zamanı geldikçe satacaktım ama bizim hesapta olmayan bazı değişiklikler oldu hayatımızda. O yüzden böyle hepsini satışa koymaya karar verdim. Tabii bunlardan daha var yani. Sadece bunlar masaya getirebildiklerim. Balkonda güneş vardı, o yüzden orada çekemedim. Bu şekilde. Şöyle tekrar bir göstereyim ve videoyu sonlandırayım arkadaşlar. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Bol çiçekli günleriniz olsun.